Araç sahipleri dikkat! Zorunlu kış lastiği uygulaması başlıyor. Şehirler arası yük ve yolcu taşıyan ticari araçlar için kış lastiği zorunluluğu bir Aralık'ta başlayacak. Uygulama bir Nisan iki bin yirmi dörde kadar devam edecek. Kurala uymayan araçların sürücülerine iki bin beş yüz altmış sekiz lira ceza kesilecek. Zorunlu kış lastiği uygulaması öncesinde ticari araçların dışında diğer sürücüler de hususi araçlarına güvenli bir sürüş için kış lastiği taktırıyor.
Kış lastiği ticari araçlar için zorunludur. bir Aralık'ta bu zorunluluk başlar. Ticari araçlarda zorunluluktan ziyade can sağlığının e, korunmasını düşünen bütün müşterilerimiz için kış lastiği önemlidir.
Uygulamanın başlamasına günler kala araçlarına kış lastiği taktırmak isteyen sürücüler sanayi sitelerindeki lastikçilere akın ediyor. Kış lastiğinin önemine ilişkin Kanal otuz iki Haber'e konuşan lastikçi Mücahit Şanlıtürk, hava sıcaklığının yedi derecenin altına düşmesiyle birlikte kış mevsimine uygun lastik kullanımının güvenli sürüş ve araç performansı açısından hayati önem taşıdığını söyledi.
Bu yaz lastiği, bu kış lastiği. E, kış lastiği yedi derece havanın altında e, daha yumuşak. Yola tutunması daha iyi oluyor. Yaz lastiği yedi derecenin üzerinde daha yüksek performans gösteriyor. İkisinin arasındaki en büyük fark bu. Kış lastiğinin kauçuk oranı daha yumuşak, daha iyi olduğu için yedi derecenin altında da yumuşak kalıyor. Ona göre bir kauçuk kullanılıyor. Yaz lastiğinde bu da bu durumda tam tersi. Bu desenler sırt tahliyesi çapraz, yani daha kolay kar suyunu tahliye edebilmesi için bu şekilde bir desen kullanıyor. Yaz lastiğinde daha sıradan bir desen. Ha, kış lastiğinin bu deseninden dolayı birazcık fazla ses yapıyor. Tek eksisi bu. Yaz lastiğinin deseninden ötürü daha az ses yapar. Kış lastiği yedi derecenin altında daha kısa fren mesafesi sağlar. Ortalama yüzde yirmi beş daha kısa fren mesafesi sağlar. Islak zeminde karlı, sulu karlı e, havalarda özellikle yol tutuşunu daha da güçlendiriyor. Mesela yüzde yirmi beş atıyorum yüz metrede duracak bir araba yetmiş beş metrede duruyor kış lastiği sayesinde.
Şanlıtürk, rafa kaldırılan yaz lastiklerinin de saklama koşullarını anlattı.
Kuru, serin, ıslak olmayan, özellikle güneş görmeyen kapalı bir depoda rutubet olmayacak, ıslaklık olmayacak, bir de güneş görmeyecek.
Şanlıtürk son olarak zorunlu kış lastiği uygulaması öncesi tüm sürücülere çağrıda bulundu.
Kendi canınızı ve karşınızdakinin canını tehlikeye atmayın. Ee, kış lastiği kullanın, kullanmayanlara da kullanmalarını tavsiye edelim.